Evet, katkılarınız, katılımınız, her şey için çok çok teşekkürler. İnşallah gelecek senelerde, senelerde de çok daha e, etkin bir şekilde, çok daha e, şey bir şekilde, güzel bir şekilde e, paylaşırız bu şeyleri.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
E, ve çok daha güzel e, şeyle çıtayı yükselterek çok daha iyi yerlere geliriz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Hoşça kalın.
Merhaba. Şöyle bir şey hazırlamış arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz Metin Hocam.
Ee, e, Mesut, e, <laughs> çok teşekkür ederiz.
Mesut Hocam özür dilerim.
Pfizer'in bu e, katılımı, katkısı daha da artarak devam eder.
İnşallah hocam.
Şeyine, e, büyüklüğüne yakışır şekilde.
Organizasyon çok güzel.
Belki daha daha da güzel, daha da geniş kat.
Organizasyon çok güzel. Daha da güzel olacak sizlerin sayesinde. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok e,
Sağ olun hocam.
Görüşmek üzere hocam. Teşekkür ediyoruz.
Merhaba hocam.
merhaba. Kime takdim edelim?
Nasılsınız? Ben alabilirim hocam. Ben kabul edebilirim.
Tamam. Şöyle şey yapalım. Ali Raif'in e, kongremize katkıları, katılım için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Bizim için çok değerli.
Sağ olun hocam.
İnşallah gelecek sene, senelerde de daha büyük, daha güzel şeylerle paylaşırız.
İnşallah. İnşallah hocam. Biz teşekkür ederiz. Sizin için de iyi geçmiştir umarız.
Herkese, herkese, herkese selamlar, sevgiler. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun hocam. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Teşekkürler hocam. Biz teşekkür ederiz.
Ediyoruz. Katkılarınız için çok değerli.
Sağ olun.
Buyurun.
Hocam.
Şöyle tutarsanız şöyle.
Çok sağ olun.
Heh.
Sen sana verelim peki.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Katılımınız için teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz. Fırsatı verdiğiniz için hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Sizlere de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz katılımınız için.
Biz de çok teşekkür ederiz. Bu güzel kongre için, düzenlediğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz katılımınız için.
Biz de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, umarım memnun kalmışsınızdır.
Kesinlikle çok faydalı oldu.
Teşekkürler.
Emeklerinize sağlık.
Teşekkürler.
Bey, katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Katılımlarınızın artarak devamını diliyoruz.
Şöyle tutun, fotoğraf verin.
İlginiz, ilginiz ve desteğiniz için çok teşekkürler.
Çok çok sağ olun.
Şöyle bir şeyle beraber.
Şöyle gelin bir fotoğraf alalım. Siz de buyurun gelin.
Sen bu sene platin her zamanki gibi. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz hocam.
Katkılarınız, katılımınız ve güzel standınız her şey için, uydularınız için.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bizi kabul ettiniz.
İnşallah seneye de daha da bu şekilde katkılarınızı, katılımınızı bekliyoruz.
İnşallah her zaman her zaman birlikte oluruz.
Çok daha artarak devam edeceğine inanıyoruz.
Sağ olun.
Ya böyle bir araya karışsanız, böyle haremlik selamlık olsanız daha renkli görünse.
Ne demek?
Destekleriniz için.
Şöyle, tamam şöyle yapayım. Ne? Öyle yapalım ki. Şöyle. Aynen aynen.
Evet hocam, buyurun lütfen.
Tamam tamam.
Burada kaldı hocam.
Recep Hocam.
Renklere takıldı.
Teşekkür ederiz. Nobel bu sene de yine platinlerin arasına girdi.
Seneye de inşallah hocam.
Seneye de inşallah. Çok teşekkür ederiz katılımlar, katkılar için.
Boynumuzun borcu siz olduğunuz sürece. Her zaman.
Ee, en küçükten en büyük patronunuza kadar hepsine saygılar, sevgiler, selamlar.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah seneye de aynı hızla, aynı güzellikle hem yurt içi hem yurt dışı katılımlarınızı bekliyoruz.
Yine beraberiz hocam. Muhakkak hocam. Muhakkak.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bir fotoğraf alıyoruz galiba.
Sağ olun hocam.
Çok güzel, renkli, e, güzel bir şey oldu.
Güzel bir organizasyona, evet.
E, kongre oldu sayenizde, sizlerin katılımıyla, katılımıyla.
Harika. Yok, rica ederiz hocam. Güzel bir organizasyondu gerçekten.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sizlerin de emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Gelecek senelerde de bu kadar, e, bundan daha iyi şeyler, katılımlar, katkılar bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah hep beraber yapmaya çalışacağız hocam.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Saygılar sunarım. Görüşmek üzere.
Neresi kaldı?
Merhabalar. Teşekkür ediyoruz katkılarınız için, katılımlarınız için. Ederiz. Buyurun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Emekleriniz için, katkılarınız için artarak devamını diliyoruz.
Ha.
Buyurun.
Devamında. Teşekkürler. Çok sağ olun.